Özellikle fiyatları düşük kolonyalarda metil alkol kullanıyorlar. Burada çok sağlığa zararlı, çok sağlığa zararlı bir ham madde olduğu için çok vücuda çok zarar vermektedir. Daha önce de zaten bunlarla ilgili yaşanmış vakalar var Türkiye'de. Metil alkolle ürünler piyasada çok fazla bulunuyor şu anda gelen duyumlar arasında. Biz özellikle bilindik firmalardan kolonyalar almasını tüketicilerimize tavsiye ediyoruz. Bu şekilde hem güvenilirlik sağlarlar hem de kullandıkları üründe sağlığı açısından herhangi bir sıkıntı yaşamazlar. Metil alkol vücuda nüfuz ettiğinde bunu hemen anlamazlar zaten. Yavaş yavaş sinir sistemine, özellikle karaciğere yavaş yavaş etki ederek özellikle gözlerde, vücutta, gözlerde körlüğe kadar götürebilmekte bu ürün. Ölüme yol açabilir yani bunu kullanmaları. Nasıl başlayalım ilk başta? Soru mu soracaksınız yoksa ben direkt... Evet, tamam.
Bildiğimiz limonu sıkıp içine su koyup limon kolonyası satılıyor. Bunu çok yerde gördük, basında da çıktı. Bunun dışında esas en önemli nokta şöyle söyleyebilirim. Biliyorsun bu içkiden dolayı metil alkol çok miktarda piyasada vardı. Ciddi derece baskınlar devletimiz yapıyor. Bu gördüğüm kadarıyla korktuğum belki piyasada kolonyaya kayabilir. Onun çok tehlikeli var. Yani buna çok dikkat etsinler kolonya alırken. Çok piyasada sahte kolonyalar dolaşıldığı söyleniyor. Evet, şu anda metil alkolden kolonya yapıldığı söylendi ama çok tehlikeli. Çünkü metil alkol biliyorsunuz ciddi derece gözleri körlük, yüzüne sürdüğünüz zaman, içine çektiğiniz zaman ciğerleri ciddi derecede hasar veren bir alkol. O çok dikkat etmeleri lazım. Valla kolonyayı aslında halkımız bildiği yer, bildiğimiz markalardan, tanıdığımız markalardan almalı. Yani gidip de bir merdiven altında tanımadığı, bilmediği insanlardan kolonya almamaları lazım. Bildiğimiz, tanıdığımız markalar ve güvendiğimiz mağazalardan, bildiğimiz, tanıdığımız kişilerden kolonya almalarını öneriyorum ben.